Hepinize yeniden merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Avım Sensin 2 1. Sezon 10. bölümle devam edeceğiz. Burada Ezra rotasından gideceğim. Daha sonra da bunu bitirince muhtemelen Sam'i çekeceğim. Bölüm 10. Avlandığımıza memnun oldum. Uyuyorum, değil mi? Karanlık figür cevap vermedi. Bir cevap beklemiyordun. Birinin elleri sırtındaydı. Onları daha iyi hissetmek için gözlerini kapattın. Bu rüyanın nasıl başladığını hatırlayamadın. Dansla mı? Kesinlikle. Sonuçta o an gölgelerde göremediğin kişi salonda bankların arasında seni döndüren kişiydi. Sadece kendi nefesini ve o erkeğin, kadının kalp atışını duyuyordun. Başını geriye attığın anda boğazına sıcak ve talepkar dudakları yapıştı. İnlemen bir kuş gibi uçtu ve kilisenin tavanına çarptı. Burada, kilisede mi? Kalbi daha da hızlı attı. Ne büyük bir günah. Dudaklar köprücük kemiklerine doğru kayarak teninde ıslak bir iz bıraktı. Gözlerini kapattın, parmaklarını omuzlarına geçirdin ama dansı bırakmadın. Duvarlar kıvrılıyor, kah üzerine eğiliyor, kah geri çekiliyordu. Ardından zemin sırtına çarptı ve seni destekledi. Partnerin üzerine eğildi ve dudaklarını boğazına sürttü. Sonra köprücük kemiklerin boyunca çıplak göğüslerinin arasından karnına doğru inmeye başladı. Nefes alamadın, tüm vücudunda eğildin. Kıyafetlerin ne ara kaybolduğunu anlamaya çalışıyordun. Karnın alt kısmında bir sıcaklık oluştu. Sabırsızlık, beklenti. Parmakları uyluğunun iç kısmı boyunca kaydığında nefesin kesildi. Aşağısı çok ıslaktı. Parmakları ne kadar kolay içine kaydı. Çığlık attın, yay gibi gerildin. Gizemli figür memnuniyetle kıkırdadı. Sanki uzun zamandır direndiğin şeyi sonunda başarmış gibiydi. Parmakları içinde hareket etti. İkisi içinde, biri dışarıda. O çok hassas muhteşem noktada. Öpücükleri karnına yağdı. Hafif ısırıklarını ve göbek deliğinin hemen üzerinde dilinin ıslak izini hissettin. Nazik fısıltısı tüylerini diken diken etti. Bu fısıltı ta kalbine işledi. Senin ne kadar harika bir kız olduğunu fısıldadı. Ne kadar itaatkar bir kız olduğunu, soğuk zeminde ne kadar güzel eğildiğini. Sonunda kendini teslim ettiğin için ne kadar şirin olduğunu. İçine tatlı bir utanç doldu. Nedense heyecanı daha da arttırdı. Daha fazlasını, daha hızlısını istedin ama utancını isteyemedin. Tüm vücudunu hareket ettirerek, var gücünü iterek kendini bu parmakların üzerinde bastırmaya başladın. Gizemli figür bir anda gölgelerin arasında çıktı ve sen bir erkeği gördün. Aman tanrım. Ezra.
Ne kadar ayıp. Tanrı'nın tapınağında çıplak yatıyor. Onun adını söylüyor ve aynı zamanda. Ezra ile daha da yakınlaştın. Parmaklarının hareket ettiği yere anlamlı bir bakış attı. Kızarmış olduğunu fark etmeyeceğini umarak yüzünü avucunla kapattın. Seni bütün gece izleyebilirdim. Utanmaz seni. Parmaklarının arasından gözlerindeki aç parıltıyı gördün. Ve birden her şey bitti. Bedenin hala yanıyordu. Ama taş duvarlardan gelen soğukta titreyerek tek başına duruyordun. Baba, oğul ve kutsal ruh adına. Bunun faydası olmayacak. Çığlık atmak istedin ama nedense sesin kısıldı. Dua etsen bile Tanrı bir katili asla affetmez. Parmağını sana doğrulttu ve tısladı. Beni öldürdün. Karşında durmaya nasıl cesaret edersin? Hayır, ben öldürmedim. Kimin öldürdüğünü bilmiyorum. İhmalkarlığın, aptallığın, kibrin. Beni sen öldürdün. Ellerini kulaklarını kapatıp çığlık attın. Yatağında zıpladın. Gözlerine soğuk terler akıyor. Kalbi yaralı bir kuş gibi çarpıyordu. Yalnızdın. Ne gizemli bir figür ne de ölü bir madam vardı. Titreyen avuçlarını yüzüne bastırarak derin bir nefes aldın. Başka bir kabus daha. Bir süre hareket etmeden oturdun. Sonra kararlı bir şekilde ayağa kalktın. Lamba yaktın ve odanın içine dolaşarak eşyalarını topladın. Bunu bir hizmetçi veya eve yaptırman gerekiyordu. Ancak sinirlerin bozuk olduğu için kendini bir şeyle meşgul etmek zorundaydın. Yatağın altına koyduğun seyahat sandığını çıkardın ve yavaş yavaş her şeyi oraya yerleştirmeye başladın. Zaman geçiyordu. Hava aydınlanmaya başlamıştı. Kapı hafifçe açıldığında ürktün. Ah. Burada şanssız Ezra yok. Bari Sam'le gidelim. Seni korkuttum mu? Kusura bakma. Kapıyı çaldım ama cevap vermedin. Düşündüm ki... Sonra dağılmış eşyalarına ve seyahat sandığına baktı. Ah. Utançla gözlerini yere indirdin. Garip garip öksürdün. Gidiyor musun? Yok, hayır. Yani aslında hemen değil. Şimdi değil. Yarın. Muhtemelen cenazeden sonra. Onun dikkatli bakışları altında soldun ve sustun. Bir şey mi oldu? Birisi seni kırdı mı?
Hayır, hayır. Elbette hayır. Sadece ayak parmağınla sandığa dokundun ve istemsizce ürperdin. Yarın vakayı kapatacağız ve benim de burada kalmama gerek kalmayacak. Alexander meraklı ve heyecanlı olduğu sürece bana tahammül ediyor diye düşünüyorum. Bu dava bittiğinde onun evinde yaşayan bir yabancıya dönüşeceğim sadece. Sam şaşkınlıkla gülümsedi ve bir anlık tereddütten sonra içeri girdi. Onun hakkında edindiğin izlenim bu mu? Merakını giderdiği anda bir insanı kapı dışarı edebilecek biri olduğunu mu düşünüyorsun? Bir cevap bulamadın ve sadece başını salladın. Dün onunla hangi odayı sana ayırabileceğimizi konuştuk. Tüylerin diken diken oldu. Sam daha da yaklaştı. Bir süre yüzüne baktı. Sonra aniden anlayışla kaşlarını çattı ve elini uzatarak saçından düşen bir teli düzeltti. Parmak uçları yanağının üzerinde gezindi. Ürperdin. Sana bu kadar kolay çekinmeden dokunması içinde bir duygu fırtınası uyandırdı. Luna, insanlara güvenmeye alışkın değilsin. Birileri verdiği sözleri hiç tutmamış, değil mi? Tüylerin daha da diken diken oldu. Resmen donup kaldın. Nereden? Benim böyle bir arkadaşım vardı. Vasisi verdiği hemen hemen hiçbir sözü yerine getirmemiş. Sonunda arkadaşım herkese inanmayı bıraktı. Ben dahil. Babanı hatırladın. Her zaman dalgındı. Sağa sola yeminler dağıtıyordu. Peki kaçını yerine getirmişti? Ağır ağır yatağa çömeldin. Elbiseyi sandıktan çıkardın ve yavaşça düzelttin. Sonra buruşuk yatak örtüsünün üzerine yanına koydun. Sam memnuniyetle gülümsedi. Sam seninle gurur duyuyor. Bu evden ayrılmanı istemem. Ona soru sorarcasına baktın. Görünüşe göre Sam'le aranızda bir şeyler oluyor. Çünkü o zaman seni görmek için tek fırsatımı kaybetmiş olurum. Yavaşça nefes aldın. Havanın ciğerlerini genişletmesini hissettin. Sam başını çevirdi. Hala çok yakın duruyordu. Kokusu seni sardı. Başını döndürdü. Bu kalmak için gerçekten çok iyi bir neden. Genç adamın o anki gülümsemesi yüzünü gaz lambasından daha çok aydınlattı. Sam topuklarının üzerinde sallandı. Beceriksiz... <laughs> Atladım yanlışlıkla. O halde kahvaltıda buluşuruz. Bu Sam'i de yiyeceğim ya. Niye herkes bu kadar tatlı? Şefkatli başını salladın. Kapı Sam'in arkasından neredeyse sessizce kapandı. Chesterfield, aynı gün öğle saati. Alexander'ın orada olmadığından emin olmak için kapının arkasına baktın. Yok kimse, hadi gidelim. Seçtiğin elbiseye gözlerini kısarak baktı. Rachel saçından çıkan tutamı düzeltti.
İçini çekerek eldivenlerini daha sıkı çektin. Daha sonra ikimize de fırça atar. Ama şişe çoktan elimizde olacak. Ezra'nın inat edip onu Elia'ya vermeyeceğini mi düşünüyorsun? Kesinlikle. Nota senin gelmen gerektiği yazıyordu. Alexander işleri yine kendi yöntemiyle yapmaya çalışıyor. Seni bekleyeceğim. Destek işareti olarak avuçlarını kuvvetle sıktı. Onayla başını salladın ve Eva'nın seni beklediği kapıdan dışarı çıktın. Bu sefer Ezra'yı beklemedin. Hemen arabadan indin. Eva kolundaydı. Yolda amaçsızca yürürken Eva ona hoşnutsuzca baktı. Neden bu şeyi yanında taşıyorsun? Beni rahatsız ediyor. Sanki bir şeyleri kaçırmışız gibi. Bu not defteri önemli bilgiler içeriyor ve biz onu neredeyse tamamen unutmuşuz. Sam unutmadı. Zaten bizimle pek bir şey paylaşmıyor. Çok gizemli. Sayfaları ışırdattın ve içini çektin. Korkarım madamın dairesine geri dönmem gerekecek. Tamamen aklını kaçırmışsın. Bir kez yeterli olmadı mı? Neredeyse hemen çıktık ki. Madamı görünce kaçtık. Artık polis de yok. Ev kapatıldı. Ella tutuklanacak. Umarım. Ve hiç kimse beni oraya iyice bakmaktan alıkoyamaz. Belki not defterinin çözümünü orada bulabilirim. Sen delisin. Yanına mutlaka erkeklerden birini al. Yalnızca eğer... Hanımlar, ürperdin ve defteri elbisenin kıvrımlarına sakladın. Ezra, seni fark etmedik. Ne zamandır buradasın? Ah, yeni geldim. İkinize de törenle eğildi ve siz bir süre havadan sudan sohbet ederek yürüdünüz. Ezra çok garip bir adam ya. Ben daha çözemedim Ezra'yı açıkçası. Sonunda konuşma doğru yöne gitti. Ezra çıkardı. Ve işte dostumuz Ella'nın zehri. İlginç bir şey, değil mi? Elini uzattın ama Ezra'nın avcı aniden şişenin etrafını yırtıcı bir şekilde kapattı. Onu vermeden önce karşılığında bir iyilik konusunda anlaşmak istiyorum. İyilik mi? Ama... İstemeden Eva'ya yan gözle baktın ve kızardın.
Bu sorunu çözdüğümüzü sanıyordum. Ezra'nın dudakları tembel bir gülümsemeyle gerildi. Korkarım küçük randevumuz bu şişenin maliyetini karşılayamaz. Doyumsuz ya, ben geçen bölümde bunu öpmüştüm biliyor musunuz? Ne yazık ki bana cesaretten ve tutkudan yoksunmuşsunuz gibi geldi. Seni pislik. Peki nasıl bir iyilik istiyorsun? Bir beyefendi olarak yemin ederim ki onurunu lekeleyecek türden değil. Senden bir etkinlikte bana eşlik etmeni isteyeceğim. Hepsi bu. Güvenilir ve akıllı bir dans partnerine ihtiyacım var. Seni seçiyorum. Ve teklifimi kabul edersin diye umuyorum. Bana bir seçenek bıraktı sanki. Ne zaman ve nerede? Sana ayrıntıları göndereceğim. Yarın öğleden sonra. Gülümsemesi daha da genişledi. Ve sen onu hemen yüzünden silmek istedin. Karar verdin. Ona aynı tonda cevap ver. Anlıyorum. Elini bileğine koydun ve anlayışla gözlerinin içine baktın. Hayatındaki kadın ilgi eksikliğini doldurmaktan mutluluk duyacağım. Ancak şunu bilmeni isterim. Dış görünüşün o kadar da büyük bir engel değil. Bir kadını yanında olmaya zorlamana gerek yok. Bir dahaki sefere senden hoşlanan birini davet etmeyi dene. Ezra birkaç saniye şaşkınlıkla sana baktı. Söyleyecek söz bulamamıştı. Yüzündeki o bakış senin için en güzel ödüldü. Sonra kendini toparladı ve gülümsedi. Her zamanki gibi kendinden emin ve sakin bir şekilde. Ah, ben de aynen öyle yaptım. Benden hoşlananı davet ettim. Görünüşe göre o seni reddetti. Sen de zorla beni götürmeye karar verdin. Ah Ezra, senin için çok üzülüyorum. Bir dahaki sefere iyi şanslar. Ezra performansını gerçekten takdir etti. Hayranlıkla başını salladı. Göz ucuyla Eva'nın arkasını dönüp sessizce güldüğünü fark ettin. Ezra ile aranızda bir şeyler olduğu çok açık. Genç adam yırtıcı bir şekilde gülümsemesiyle dişlerini göstererek sana yaklaştı. Sen tanıdığım en kötü kızsın. Teşekkür ederim. Çok çabalıyorum. Kulağına uzandı ve bir an için seni ısıracağından korktun. Acaba müstakbel kocan seninle ne kadar uzun süre uğraşmak zorunda kalacak? Kocan derken? Ah, işte sen bunu asla öğrenemeyeceksin. Ah. Daha da yaklaştı ve zehir şişesi eline kaydı. Sana köstek olacak o taşı sabırsızlıkla bekliyor olacağım. Seni hayatının en karanlık anında izlemek istiyorum. Gülmek için mi? Adam başını salladı ama cevap vermedi. Sadece eğildi. Gitmem lazım hanımefendi. Harika buluşma için teşekkür ederim. Elindeki şişeyi sıkıca tutarak onu gözlerine takip ettin. Önemli olan istediğimizi elde etmiş olmamız. Kim bilir ne pahasına. Gözlerinde hiç endişe yoktu. Sen de rahat hissetmiyordun. Ama Ezra her ne yapacaksa bu yarının sorunuydu. Bugün başka sorunları çözmen gerekiyordu.
Madamın ölümünden bir hafta sonra Kensington Kilisesi. Alexander, madamın akrabalarının cenaze masraflarını ödemeyi teklif ettiğinde çok sevindiler. Ancak süreçle ilgili kendi fikirleri olduğu ortaya çıkınca coşkuları biraz azaldı. Kilise ve anma taleplerinin nedenlerini yalnızca sizin küçük grubunuz biliyordu. Beklediğinizden daha fazla insan vardı ama bu hiçbir şeyi değiştirmedi. Avuçlarını sıkıp dakikaları saydın. Ella'nın ön sırada oturmasını izledin. Rahip vaazına çoktan başlamıştı ve salonda saygılı bir sessizlik vardı. Her şey planlandığı gibi gidiyor gibi mi görünüyor? Ona bakmadan başını salladın. Peki çıkış yolu mu? Ben, biliyorsun, bazı şüphelerim var. Alexander'ın kaşları kalktı. Şimdi mi? Bir suçluyu solungaçlarından yakalamaya ne zaman hazır olacağız? Ben sadece onun haklı olduğu hissinden kurtulamıyorum. Dul Willis, kendisini üzen, eden kocasından kurtulduğu için mutluydu. Kontun hizmetkarı olan o adam sapkın biriydi. Görünüşe göre madam kötü evlilik yapan kızlara yardım ediyormuş. Madam da karısını üzüyor muymuş? Onu bu yüzden mi öldürmüş? Yüzün düştü. Aslında bu cinayetin hiçbir haklı gerekçesi yoktu. Tamam, benim sıram. Alexander başını salladı ve onaylayan bir jestle kısaca elini sıktı. Seni orada bekleyeceğim. Başını salladın ve ön sıralara doğru ilerledin. Ella'nın yanına oturdun ve ellerini dizlerinin üzerine koydun. Mantık yolu. Ella, Beyaz Lady'nin gitmesi gerekiyor. Ella sana kocaman gözlerle baktı. Ellerini kucağında kavuşturdun ve derin bir iç çektin. Öfkesi de çok ileri gitti. Değil mi? Neden? Başını salladın ve sessizce ayağa kalktın. Hayır, sorun yok. Beni takip et. Yas tutanların arasından Alexander'ın seni beklediği yere doğru yürüdün. Ella'yı doğru odaya çekmeyi başardın. Ella büyülenmiş gibi seni takip etti. Odaya girdiğinizde Alexander ilk lambayı yaktı. Yaptığı düzenlemelere hayranlık duyarak baktın. Sadece birkaç gün içinde bu odayı bir sihirbaz aracına dönüştürdünüz. Benzeri görülmemiş bir başarı. Arkanda Elia sessizce kapı eşiğinde durup çıkışı kapatıyordu. Eva ve Sam'in de yakında olduklarını, Elia'nın kaçmaya karar vermesi ihtimaline karşı kilisenin çıkışlarını koruduklarını biliyordun. Ne? Bu ne anlama geliyor?
Ella, şimdi sana bir kızın hikayesini anlatacağım. Bu belirsiz sonu olan hüzünlü bir hikaye. Bitirmeme yardım eder misin? Ella dönüp Ella'ya baktı. Her geçen saniye daha da geriliyordu. Bir zamanlar güzel bir kız varmış. Bir adama aşık olmuş. Adam çok kıskançmış ve bir keresinde kıskançlık krizi geçirerek kızı ciddi şekilde yaralamış. Güzel yüzü kıskançlığının izleri olan yanıklarla kaplanmış. Mahkeme adama beraat vermiş. Adam bir para cezasıyla kurtulmuş ya da belki onu bile ödememiştir. Kız çok öfkeliymiş. Neyse ki sadece güzel değil, aynı zamanda akıllıymış. Özel bir iksir hazırlamış. Ella avucundaki şişeye dehşet içinde baktı. Adam hak ettiği cezayı almış, ölmüş ve sonra kız bir şeyin farkına varmış. Sadece onun hayatı zalim bir adam yüzünden mahvolmamış. Etrafta onun gibi pek çok kadın varmış. Mutsuz, korumasız. Ve sonra kız onlara yardım etmeye karar vermiş. Ella'nın yüzüne uzun süre baktın. Son sözü söylemeye cesaret edemedin. Alexander yardımına geldi ve sakin bir sesle şöyle dedi. Ta ki masum bir kadını öldürmek zorunda kalana kadar. Değil mi? Bu nasıl oldu Ella? Ella korku ve nefret içinde titriyordu. Bırakın beni. Çığlık atacağım. Üzgünüm Ella. Kaçacak hiçbir yer yok. Bunun gibi bir şey daha polis komiserinin evinde. Küçük bir yalandı. Polisin henüz Ella'dan haberi yoktu. Ama planınızın işe yarayacağın haberi olacaktı. Ella daha da titredi. Yüzünü ellerinin arasına sakladı. Ella, onu öldürmek istemedin, değil mi? İtiraf her şeyi kolaylaştırır. Hem senin için hem de bizim için. Ella ellerini yüzünden çekti. Ağır ağır nefes almaya başladı. Alexandra keskin bir bakış attın. Onayla başını salladın. Yeni fonograf çalışıyor ve Ella'nın etrafını kaydediyordu. Anlamıyorsunuz, anlamıyorsunuz. Madam, o çok iyiydi ama polise gideceğini söyledi. Onlara her şeyi anlatacağını. Ella sahte aksanı bırakarak saf İngilizce konuştu. Ayaklarına kapandım, yalvardım. Bir daha yapmayacağıma yemin ettim. Acımadı. Ve bu beni o kadar kızdırdı ki. Sonuçta ben iyilik yapıyordum. Alexandra nefretle baktı. Çünkü yardım ettiğim her kadın erkekler yüzünden acı çekiyordu. Hiyerarşik merdivenin en tepesinde yer alan bu hayvanlar yüzünden. Ben sadece benden yardım isteyenleri kurtardım. Başını salladın ve onu daha fazla konuşması için cesaretlendirdin. Ve böylece Beyaz Lady'yi icat ettin. Kendimi bu adamlara onun suretinde gösterdim. Uyarmak için. Ölümden korkup düzeleceklerini umuyordum. Ama ölümün eşiğindeyken bile karısına zarar vermekten vazgeçen olmadı. Hayal edebiliyor musunuz? Önce Elia'ya, sonra Alexandra'ya baktı ve tiksintiyle fısıldadı. Nefret ediyorum.
Ama çok ileri gittin. Madam ölmemeliydi. Ella sanki yüzüne tokat atmışsın gibi tüm vücuduyla ürperdi. Yemin ederim öyle bir niyetim yoktu. Bir kazaydı. Cenazeden hemen sonra şehri terk edeceğim. Fransa'ya geri dönmek istiyorum. Söz veriyorum artık hiç kimse zarar görmeyecek. Bırakın gideyim. İyilik yaptığımı anlıyorsunuz, değil mi? Alexander'a baktın ve o da yanıt olarak sadece omuz silkti. Doğru. Daha önce de denemişti. Bu senin işin. Karar vermek sana kalmış. Bir sonraki seçim hikaye gidişatını ciddi şekilde değiştirebilir. Hesap verme zamanı geldi. Gitmene izin vereceğiz. Hayır, sonuçta bir kadını öldürmüş. Neden gitmesine izin vereyim ki? Hesap verme zamanı geldi. Ella işlediği suçların cezasını çekecek. Ella kollarını kendine doladı. Gözyaşları yüzünden aşağı aktı. Beni asacaklar, asacaklar. Ona üzülerek baktın. Bir kez öldüren hep öldürür. Durmayacaksın Ella. Kötülüğü bir kutuya saklayamayacaksın. Er ya da geç o kötülük oradan çıkacak ve yoluna çıkan her şeyi ele geçirecek. Sonuçta kendi çıkarın için masum bir insanı öldürmüşsün. Ama başka bir seçeneğim kalmamıştı. Her zaman başka bir seçenek vardır. Ülkeyi terk etmeliydin ya da itiraf etmeliydin. Ama madamı öldürmek seni bir canavara dönüştürmüş. Ve canavarlar insanlar arasında yaşayamaz. Canavarlar kan ister. Ella daha da çok ağlamaya başladı. Alexander'la bakıştınız. Planın son kısmına geçmenin zamanı gelmişti. Beyaz Lady, zarif bir şekilde gitmeli Ella. Ella ancak o an odaya daha yakından bakabildi. Hayalet odası. Alexander gülümsedi. Kendinden memnundu. Doğru. Madamla yaptığınız şeyi tekrarlamak uzun zamanımı aldı. En hafif tabirle çok akıllıca bir hareket. Orijinal olmaması üzücü. John Pepper bunun için patent almış bile. Alexander hafifçe sinirlenerek homurdandı. Ama onun projesini geliştirdiniz, değil mi? Hayaletiniz neredeyse kusursuzdu. Bunu bulan zihni hayranlığımı ifade etmeme izin verin. Hep madam. Bütün numaraları o yaptı. Hafif bir hayal kırıklığı hissettin. Yani bunların hepsi bir hile miydi? Gerçek hayaletler yok muydu? Öyle bir şey söylemedim. Ruhlarla iletişim istikrarsızdır. Madam her müşteri için onlarla konuşmayı garanti edemezdi. Müşterilerin ise bir gösteriye ihtiyaçları vardı. Alexander kendini beğenmiş bir şekilde sırıttı. Dediğim gibi bunların hepsi bilimle açıklanıyor. Hayalet mayalet yok. Sadece iyi bir oyuncu ve çok sayıda güzel ekipman vardı. Başını salladın. Şimdi bile Alexander bilimi övmekten kendini alamıyordu. Ella, Beyaz Lady insanlara veda etmeli. Hazır mısın? Ella burnunu çekti ve başını salladı. Alexander sana lambayı açtı.
Kilisedeki insanlar dehşet içinde çığlık atmaya başlayınca rahip başını kaldırdı. Döndü ve çaresizce haç çıkararak neredeyse yere düşüyordu. Boş, ölü gözlerle dümdüz önüne bakıyordu. Sonra konuştu ve sesi sanki borulardan geliyormuş gibi garip, mekanikti. Artık bu şehirde olamam çünkü madam öldü. Gitmem lazım ama unutmayın. Sadakatsiz kocalar, kaba kocalar, zalim kocalar. Bir gün doğanın öfkesini uyandırabilirsiniz. Ve sonra bir hedefim olacak. Dikkat edin, dikkat edin. Dua eder gibi ellerini salladı ve tavana kaldırdı. Ve herkesin korku dolu çığlıkları arasında ortadan kayboldu. Alexander düğmeyi çevirerek sesin borulardan geçişini durdurdu. Sonra lambayı kapattı ve hayranlıkla başını salladı. Harika bir oyuncu. Onunla aynı fikirdeydin. Birkaç gün sonra. Chesterfield. 5 çayı. İşte büyük dedektif Luna Londra'daki suçlularla savaşıyor. Ve artık Kensington Kilisesi'ne girmesine izin verilmeyecek. Kimsenin girmesine izin verilmeyecek. Rahip öfkeden delirdi. Tanrı'nın evinde hayalet numarasını. Ne günah. Buna değdi. Dedektiflik ajansın davayı başarıyla tamamladığı için 3 puan aldı. Ona kasvetli bir şekilde baktın. Bir insanı dar ağacına gönderdim. Bu üzücü bir konu Alexander. Ama kontun itibarını geri kazandırdın. Artık herkes Willis'i Ella'nın öldürdüğünü biliyor. Onayla başını salladın. Bunu duymak gerçekten güzeldi. Sırada ne var? Bütün gözler ona döndü. Devam etti. Eğer bu dava bittiyse bir sonrakine geçmemiz gerekmiyor mu? Ben her zamanki gibi hazırım. Önce dinlenmek istiyorum. Her zamanki gibi hazırım. İşte bu ya. Harika. Ona dinlenmesini söylesen keşke. Sanki çok çalışmış gibi. Aslında Luna çok şey yaptı. Alex de var ya, sandalyende arkana yaslanıp onların çekişmelerini izledin. Nedense için ısındı. Görünüşe göre Chesterfield'ın evin olabileceğine inanmaya başlıyordun. Ve bu enerjik, neşeli insanların senin yeni ailen olabileceğine. Cebindeki bir şey bacağına battı. Onu çıkardın. Anderson'ın not defteri. Ve bundan sonra ne yapacağını anladın. En azından yakın gelecek için önemli bir görevin var. Madame de Experience'ın kalan sırlarını açığa çıkarmanın zamanı gelmişti.
Birkaç gün sonra Madame de Experience'ın salonu. Kapıyı arkandan sessizce kapattın ve bir süre durup evi dinledin. Sessizlik, yoğun bir üzüntü içinde donmuş ölüm sessizliği. Nefes bile almamaya çalışarak yanında getirdiğin lambayı yaktın ve mobilyalara bakarak yavaşça dairenin içinde dolaştın. Diğer dünyadan süzülen bir hayalet gibi hissettin. Aynalar yansımasını çoğaltarak her şeyin gerçek dışı görünmesini sağladı. Düşüncelere dalmış halde kitap raflarına gittin ve parmaklarını kitapların üzerinde gezdirdin. Sonunda geldin. Nefes almaya bile vaktin olmadı. Arkanda şeytan gibi kara bir ruh belirdi. Varlık seni arkandan tuttu. Islak ve kokulu bir şey yüzüne çarptı. Ay ne oluyor? Bir hayaletin ellerine çırpındın. Nedense sessiz. Ve bir kedi kadar çaresizsin. Nedense anında elin kolun boşaldı. Başın dönmeye başladı. Ve daha fazla direnemedin. Aynalarda kendini gördün. Etrafını kara bir sis kaplamıştı sanki. Tavşan deliğine girmemeliydin Alice. Alice mi? Bayılmadan önce bu cümlenin kulağa ne kadar tuhaf geldiğini bile düşünmeyi başardın. Ay bu ne? Çok iyi yalnız. Bitti. Diğer bölümde görüşürüz.